Tasarlanmış ve bu tabi otomobilin yüzünü oldukça değiştiriyor. Evet, yeni yüzde tonel etkisinden bahsettik. Yan tarafta çok büyük değişiklik yok. Yine büyük bir jant kullanılmış, 19 inç. Bu sefer kırmızı kaliperler kullanılmış. Daha önce en yüksek donanım seviyesi Veloce'ydi. Artık Competizione diye bir donanım daha eklendi buna. Biz şu an Competizione donanım versiyonunu test ediyoruz. O yüzden de yan tarafta Competizione yazısını görüyorsunuz. Arkaya baktığımızda yine çok fazla genel hatlarda değişik olmadığını ama ışık grubunun değiştiğini görüyoruz. Benim yine en sevdiğim çift taraflı gerçek egzoz çıkışı bu otomobilde mevcut. Otomobilin içinde de değişiklikler var. Aynı dışında olduğu gibi içine de biraz değişime gidilmiş. Daha önce analog olan gösterge artık 12.3 TFT ekrana sahip. Bu da otomobile daha modern bir hava katıyor. Silecek kolundan şuradaki butonla gösterge panelini istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben klasik kadran şeklinde olanı tercih ettim ama burada farklı versiyonlar da var. 8.8'lik bir Orta ekranımız var. Bu baktığınızda biraz küçük kalıyor. Daha önce de kullanılan ekran kadar bu. Ama işlevsellik olarak daha öncekinden daha zengin diyebiliriz. Yine klasikleşen Alfa Romeo direksiyonu. Start butonu burada ve ben bu start butonunun burada oluşunu seviyorum. Eliniz çok çabuk alışıyor. İlk başlarda buraya ise de ikinci, üçüncüden sonra eliniz çok rahat buraya alışıyor. Onun dışında direksiyon üzerinde yine klasik butonlarımız var. Direksiyonun arkasında ne var? Bu F1 tarzı viteslerin bence en güzellerinden biri Alfa Romeo'da kullanılıyor. Eliniz çok rahat ulaşıyor. Öyle her seferinde arkaya çarpmıyor. En azından ben herhalde alıştım bu direksiyon simidine. O yüzden de çok rahat ediyorum. Vitesler çok rahat geçiyor. Mesela siz diyelim ki boştasınız ve buradan artı tuşuna bastığınızda hemen direkt D'ye geçip hazırlığını yapıyor. Aynı şekilde iki kolu birden çektiğinizde ise şanzıman kendini boşa alıyor. Bu tür özelliklerin olması da buradaki kolun sadece vites değiştirmek değil, bu tür aktivitelerde de kullanılmasını sağlıyor. Evet, vites kolu alıştığımız biraz irice bir vites kolu. ZF şanzıman. Bunu daha önce BMW'de de bu tür vites kolunu görmüştük. Ona benzer vites kolu kullanılmış. Arkasındaki tuşla vitesi hareketlendirebiliyorsunuz. Burada yine orta konsoldaki menüleri seçecek bir butonumuz var. Çevirmeli butonumuz. Yanında küçük bir tane ses butonumuz var. Burada da DNA'mız var. Bu Alfa Romeo'nun artık çokça kullandığı bir sürüş sistemi. Burada D dinamik, N doğal, A da gelişmiş verimlilik olarak kullanılıyor. Dinamiği aldığınızda süspansiyon sistemi sertleşiyor ama isterseniz süspansiyon sistemini buradan daha yumuşatabiliyorsunuz. Bu sadece dinamikte geçerli. N'de ise daha böyle şehir içi kullanımı, A'da ise kişiselleştirebiliyorsunuz. Burada butonun içinde bir tane de gördüğünüz gibi süspansiyon butonu var. Bu da sadece Dynamic'te devreye giriyor. Koltuklardan bahsetmek istiyorum. Koltuklar daha önceki Giulia'daki gibi sportif ama kullanılan malzeme oldukça başarılı ve yan destekleri sizi çok rahat koruyor. Arka koltuklar da oldukça başarılı. Size yeterli baş ve diz mesafesini sunuyor. Otomobilin teknik verilerine geldiğimizde ise 8 ileri şanzımanı en başta söylemek istiyorum. Bu şanzıman demin dediğim gibi ZF tarafından üretiliyor. Oldukça seri bir şanzıman. Buradaki kollarında kullanılmasıyla daha sportif hale geliyor. Giulia Türkiye'de tek motor seçeneğiyle satılıyor. Bu motorda 1995 cc 2 litrelik motor. Aynı motor makyajdan önce de kullanılmıştı. Bu motor 5250 devir dakikada 280 beygir güce sahip. 2250 devir dakikada 400 Nm torku var. 240 km maksimum hızı var. Sıfırdan 100'e ise 5.2 saniyede çıkıyor.
7.1'likte 100 kilometrede yakıt tüketimi var. Bu değerlerine Alman rakiplerine kafa tutacak diye düşünüyorum. Evet, 4x4 çekiş sisteminden de bahsetmek istiyorum otomobilin. 4x4 çekiş sistemi ağırlıklı arkadan çekiş olarak otomobil konumlandırıyor. Ama eğer hani şehir içindeyseniz daha yumuşak bir sürüşe ihtiyacınız varsa bu durumda hem öne hem arkaya veriyor çekişi. Yani %50 %50 gibi. Fakat otomobilin alameti farikası ağırlık dağılımı. %50 %50 bir ağırlık dağılımı var. Bu ne sağlıyor bize? Böylece yol tutuşta düz bir yol tutuş sağlıyor. Özellikle virajlarda, hele ki Dynamic'teyseniz ve süspansiyon sisteminin sert olarak ayarlanmışsa müthiş bir yol tutuş sağlıyor. Alfa Romeo Giulia sınıfında farklı bir yere sahip. Bu makyajla beraber sınıfındaki yerini biraz daha yukarılara çekmiş oldu. Makyajın getirdiği yeni yüzü ve içindeki modern dizaynı ile Alfalara ışık tutacak bir tasarım olduğunu gösterdi. İçindeki elektronik sistemlerden de biraz bahsetmek istiyorum. Mesela şerit takip sistemi çok başarılı çalışıyor. Devre dışı bırakmak isterseniz sinyal kolunun üzerinde bulunan küçük bir tuş var. Ona bastığınızda devre dışı kalıyor. Ve hani hiçbir yerden böyle sizi zorlayacak bir şeye sahip değil. Onun dışında çarpışma önleyici sistemleri var. Bu da oldukça başarılı. Onun dışında bize sunduğu elektronik asistanlarla artık yarı otonom otomobil çağında Alfa Romeo'da ben de varım diyor. Evet, Alfa Romeo Giulia'nın içinde anlatacaklarım bu kadar. Daha sonraki testlerde görüşmek üzere. Hayatım Otomobil'in test bölümündeki konuğumuz 308. Yeni 308 farklı bir otomobil olarak karşımıza çıktı. Neler değişti? En başta otomobilin kabuğu değişti, komple yenilendi. Bu yenilik markanın hem klasikleşen tarzını hem de gelecekteki tarzını ortaya koyuyor. Bizim test aracımız 308'in en üst donanımı olan GT versiyonu. GT versiyonunda neler var? Bu gördüğünüz ön tampon ve şu panjur. Bu sportif panjur GT donanımla beraber geliyor. Aynı zamanda Matrix farlar. Evet, yeni 308'in yan tarafında sadece şu arka kapının burasının eski modele benzediğini görüyoruz. Onun dışında birçok yerde değişiklik var. 18 inç jant da sadece GT donanımında var. Evet, başka ne var GT'de? Şu gördüğünüz ek marşpiyel de sadece GT donanımında ve arka kapının ortasına kadar geliyor. Onun dışında açılır tavan da GT donanımla beraber geliyor. Bu donanımlar diğer versiyonlarda kullanılmıyor. Sadece GT donanımına has olarak sunuluyor. Evet, 308'in arkasındayız. Burada aracın GT özelliğini anlatan logomuz da mevcut. Stoplar da LED. GT tampon ve karartılmış arka camlar da bu pakette sunuluyor.
308'in içindeyiz. Yeni 308 komple dediğim gibi dışı gibi içi de değişti. Ve bu otomobilin içi gerçekten hani biraz teknolojiyi sevenler için ilginç özellikler sunuyor. En başta direksiyon. Ben biraz takıldım bu direksiyona. Sportif, kullanımı çok güzel. Fakat göstergeyi ayarlamak için, gösterge görmek için şu an en alt seviyede kullanıyorum. Bu biraz böyle arka koltuğu yatırarak kullanmayı sevenler için bir sistem. Daha böyle nasıl diyelim, genç işi diyelim. Biz de alıştığımız için böyle güvenli sürüş pozisyonunu kullanmayı. Burayı tutturmak biraz zor oluyor. Ama bunu seven çok fazla insan var. Kesinlikle o tür kullanıcılar için çok güzel bir özellik. Eğer otomobili yatık kullanmayı seviyorsanız tam sizlik. Ama dediğim gibi ben biraz zorlandım açıkçası göstergeyi görmek için. Hatta bazen hızı görmek için kafamı kaldırdım bile oldu. Onun dışında gösterge çok güzel. 10 inç ve dijital artı iCockpit diye geçiyor bu Peugeot'da. 308'de bu 3 boyutlu iCockpit olarak geliyor. 3 boyutta ne özellik var? Bazı gösterge temaları öndeki başka bir ekrana yansıtılarak 3 boyutlu bir his sunuyor. Gösterge panelinde ne yok ki? Yani mesela işte yaya uygulamadan tutun da navigasyona kadar her şeyi kişiselleştirebiliyorsunuz. Komple kendi istediğiniz şekilde revize edebiliyorsunuz göstergeyi ve bu size ne avantaj sunuyor? Gerekli olan şeyleri görüyorsunuz önünüzde. Gerekli olmayanları bir kenara koymuş oluyorsunuz. Yani firma sizi burada sabit bir göstergeyle bir şeye mahkum etmiyor. Yani size bir sürü alternatif sunuyor. Orta konsolda da 10 inç bir ekran var. Bu ekranın altında da ince bir yine temaları ilginç şekilde dizilmiş bir ekran var. Bu ekran sadece üzerindeki temalara dokunarak kullanılıyor. 10 inç ekranla dokunmatik ve burada navigasyondan tutun da geri görüş kamerasına kadar her şeyi burada görebiliyorsunuz. Ben burada mesela birçok detayı kendime uygun hale getirebiliyorum. Ekranın biraz da size dönük olması sürüş keyfini de farklı hale getiriyor. Hani bu sportif temalara ek olarak orada da bir sportiflik yakalanıyor. Yeni 308'de vites 8 ileri EAT. Daha önce de birçok Peugeot modelinde gördüğümüz bir şanzıman. Bu şanzıman artık küçük bir joystick diyelim buna. Onunla yönlendiriliyor. Bunu birçok artık Peugeot modelinde veya şöyle diyelim Stellantis modelinde görmeye başlayacağız. Stellantis demişken artık büyük bir ortaklığın içinde Peugeot. Bu ortaklığın içinde neredeyse bildiğimiz <laughs> bütün markalar birbirine girmiş vaziyette. Bu firmalara büyük avantaj sağlıyor. Biz Peugeot 308 özelinde kalalım tekrardan.
Kokpit çok hoş dizayn edilmiş. Mesela üstündeki kaplama çok güzel. Plastik kalitesi nasıl derseniz bu sınıf için gayet yerinde. Koltuklar çok güzel. Bu tabii GT donanımına has bir koltuk. Hem kaplaması hem sırtlığı tamamen sportif kullanıma hitap eden bir koltuk yapısı var. Onun dışında sportiflik başka neresinde var? Cam tavanımız var. Daha önce söylemiştim. Pedallarımız sportif. Ondan sonra keşke desek eskilerdeki gibi vites kolumuz ama artık vites kolumuzda kalmadı. Pedalları alüminyum yaparak sportif hale getirmişler. Evet, yani içi otomobilin oldukça ilginç. Bu otomobilde en çok beğendiğim yerlerden biri de bu klimanın üfleyicileri. Bunlar da çok güzel yapılmış. Yani sizi hem simetri hasta olanlara bir yandan hitap ediyor, hem de asimetriyi sevenlere, böyle tam ortada kalmış bir şey. Her iki kesmede hitap edecek bir yapısı var. Bağlantılarından bahsedelim biraz da. Mesela burada Type-C bağlantıları var. 4 tane Type-C bağlantısı var araçta. Yine bu da GT donanımına has bir özellik. Aynı zamanda kablosuz bağlantı özelliği de var. Mirror Screen özelliğiyle buradaki bütün cep telefonunuzdaki verileri ekrana yansıtabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Burada drive modumuz var. Şimdi burada biz normal versiyonda kullanıyorduk. Spor aldık. Aracın sesi değişiyor. Ayrıca direksiyon hissi değişiyor ve vites aralıkları değişiyor. Size o sportif kullanma hissini veriyor. Peki ne kadar sportif? Ona gelelim. Daha önce PSA diye adlandırdığımız Citroen Peugeot grubunda bu motoru bolca görmüştük. Peugeot 308 Türkiye tek motoruna geliyor. O da 1.2 benzinli. Bu motoru birçok versiyonunu gördük. En son Opel'de de kullanıldı bu motor PSA ortaklığında. Ve bu motorun şöyle bir güzelliği var. Bu ödüllü bir motor olduğu için kendi kanıtlamış, ispatlamış bir motor. Şunu derseniz işte motor bu otomobil küçük değil mi? Artık o kavram çok değişti. Turbo olgunluk dönemini yaşıyor ve bu olgunluk döneminde turbo sağladığı torkla ve güçle artık hacme bağlı kalmadan birçok otomobilde birçok versiyonda kullanılabiliyor. Evet, bu 5500 devir dakikada 130 beygir güç üretiyor. 1750 devir dakikadan itibaren de 230 Nm torku var. Bu ne demek? Çok alt devirlerden itibaren tork sunduğu için hem performansı hem ekonomiyi yakalıyor. Şöyle diyeyim, 210 km maksimum hızı var aracın. Sıfırdan 100'e 9.7 saniyede çıkıyor. Hani bir yarış arabası gibi değil ama sonuçta bir şehir içi otomobil için gayet iyi bir oran. Tüketimi ise 5.9 litre. 1.2 benzinli bir otomobil için, motor için bu veri de gayet normal. Evet, biraz konfordan bahsedelim. Ben koltukları çok sevdim. Özellikle ön koltukları. Arkada da rahatsınız. Onun dışında Otomobilin ses izolasyonu olsun, ondan sonra konfor olsun. Ya bu sınıf için yeterli seviyelerde. Yeni olması hani birçok şeyin alışıyor olmamızdan dolayı böyle bazı şeyleri hani en basitinden mesela 3D göstergeyi kapatmak özelliği olması çok iyi. Niye? Çünkü mesela yanında oturan bir kişi şunu söyledi. O ekran beni rahatsız ediyor. Hemen buradan ekranın üzerinden 3D göstergeyi iptal ettim. Nasıl? Tamam. Veya mesela sevmeyebilirsiniz. Mesela bazı gözleri rahatsız edebilir. Bunu kapatıp açmamız çok pratik. Ama bunu ekranda bulmak lazım. Yani bu otomobili aldıysanız birkaç gününüzü her tarafını kurcalayarak geçirmeniz gerekiyor. Bu da artık yeni otomobillerin birçoğunda bunu yaşayacağız. Çünkü niye? Her şey dijitalleşti. Her şey dokunmatik oldu. Eskisi gibi tuş kalabalığı yok. Ama bu kalabalığı tek bir yere topladığımız için de biraz böyle otomobil üzerine çalışmak gerekiyor. Hayatım Otomobil'in test konuğu 308'di. Yeni 308'i biz beğendik. Umarım siz de beğenirsiniz. Bir başka testte görüşmek üzere. Bugün size ikonik bir otomobil içinden sesleniyorum. Fiat 500e. Her ne kadar elektrikli hale gelse de 500e hala ikonikliğini koruyor. Birçok otomobiller var. Ülkelere has. Aynı şekilde motosikletler de var. Mesela bir Vespa gerçeği var. İtalya'yı çok iyi şekilde savaştan sonra dış dünyaya anlatmıştı. Aynı şekilde Fiat 500 de İtalya'yı dış dünyaya anlatan bir unsurdu. O yüzden ikonik modeller arasına giren bir otomobildi. İtalya'nın hani bu şehirci, ondan sonra bireysel yaşama tarzını çok iyi yansıtan araçlardan biridir Fiat 500. Fiat 500 1957 yılında savaş sonrası çıktı. Savaş sonrası çıkan otomobiller daha çok bireysel otomobillerdi. O zaman insanlar daha böyle savaştan yeni çıkmıştı. Aile yapıları çok gelişmemişti. Ayrıca İtalya sokakları dardı. Küçük bir otomobile ihtiyaç vardı. Fiat bu açığı iyi gördü ve 500'de 1957 yılında bu açığı kapattı. Öyle ki artık ülkenin simgelerinden biri oldu bu model. İkonikleşti. Bütün dünyaya bu sempatik şirin otomobil yayıldı. Ta ki 1975'e kadar. Bu 1957 ve 75 arasında bir sürü kasa tipi çıktı Fiat 500'ün. Ama en çok sevileni o ikonik, tatlı, şirin 3 kapılı versiyonuydu. Şimdi ne oldu sonra? 2007'de tekrar bu modele geri dönüldü. Aynı bizdeki Bursa'da üretilen Fiat Egea ailesi gibi Fiat 500'de bir aileye dönüştü. A segmentindeki bu sevimli minik otomobil aynı zamanda daha büyük otomobillere de dönüştü. Şöyle ki 500X, 500L gibi modeller çıktı. Bu da ailenin genişlemesini sağladı. Ama yine de 500 kendi başına Bir ikonik model olmaya devam etti. 2007'de üretilen model yine geçmişe göndermeler yaptı. Bu göndermelerde tasarım oldukça etkiliydi. Daha önce üretilen otomobil her ne kadar arkadan motorlu olsa da yeni model önden motorluydu. Ama bu açığı belli etmedi. Fiat 500 otomobil tarihinde çok değerli. Öyle ki mesela Dünya Rally Şampiyonası'nda elde ettiği başarılar, ondan sonra satış rakamları, öncü oluşu, şehir otomobillerinin kavramının gelişmesinde çok çok etkiliydi. Fiat 500'de farklı kasa tipleri var. Daha önceki gibi 3 kapılı versiyon var, kabrio var ve şimdi 3+1 dediğimiz kapı türüne sahip olan versiyon var. Bugün de onu kullanıyoruz. Evet, ön taraftaki yapılan değişiklikler tabii ki yeni bir yüzle Fiat 500e'yi ortaya koydu. Fiat logosu kullanılmamış önde. Sadece 500 logosu kullanılmış. Bu da otomobile farklı bir hava kazandırıyor. Yan tarafa baktığımızda ise yine ikonik tasarımın devam ettiğini görüyoruz. Ta ki yeni 3. kapıya kadar hani evet bu bir Fiat 500 havasını size veriyor. Gelelim aracın arkasına. Evet, elektrikli bir bagaj kapağı bekliyor insan <laughs> elektrikli otomobillerde ama bunda öyle değil. Sadece tuşa basıyorsunuz, bir klik sesi geliyor ve kendiniz kaldırıyorsunuz. Gerçi zaten hani çok böyle devasa bagajı olmadığı için bence bu da yeterli. Bagaj şehir içi bir otomobil için, A sınıfı bir otomobil için yeterli seviyede. Şöyle ki yani sizin orta boy çantanızı çok rahat alacak şekilde yapılmış. Arka koltuklar %50 %50 katlanıyor. Ve bagaj hacmi büyüyor. Arkada stopların ve alttaki sis farlarının değiştiğini görüyoruz. Geri vites lambası da aşağıya alınmış. Oldukça şık. O da led. Aydınlatması da çok iyi. Bagaj kapağında Fiat logosu ise bu Egea'larda görmeye başladığımız yeni logoyla aynı. Gelelim otomobilin içine. Evet, bir çerçeve içine alınmış kokpit. Kullanılan geri dönüşüm malzemeler çok başarılı. Buradaki ekran da oldukça şık. Ondan sonra burada bir telefon haznesi var. Telefon şarj ünitesi. Aynı piyano tuşları gibi tuşlarına burada klima kontrolü var. Orta konsolda size yeterli gözler sunuluyor. Kapılar ilginç. Kapıda start butonu gibi bir buton var. Kapıyı onunla açıyorsunuz. Ama oldu ki aracın elektriği bitti, nasıl açacağım? Aşağıda manuel açma kolu da var. Koltuklarda Fiat yazılarına bayıldım. Dikişlerine Fiat yazmışlar. Açık renk koltuklarda. Aynı zamanda Fiat 500 yazısı var başlıkta. Ön koltuklar iki yetişkin için yeterli ama arka koltuklar için bunu diyemeyeceğim. Anca iki tane çocuk oturabilir arkaya. Bu da dediğim gibi bu otomobil aslında bireysel veya çekirdek aileler için, yeni çocuğu olmuş veya küçük çocuğu olmuş çekirdek aileler için ideal bir otomobil. O yüzden de hani arka koltuk konforu bunu da çok fazla beklemeye bence lüzum yok. Cam tavanımız var. Eğer kabrio değilse otomobil, cam tavanında bir avantaj. Sunroof değil, sadece tavan olarak kullanılıyor. Çok büyük değil ama bu otomobil için doğal olarak yük olmuş oluyor. Gelelim otomobilin göstergelerine. Dijital gösterge ortada iki farklı grafiğe sahip. O grafiklerden çok güzel ayarlar yapabiliyorsunuz. Artı navigasyonu da göstergeden rahat rahat görebiliyorsunuz. O özelliği de var. Bu ortadaki ekran ise 10.25 inç. Bu ekranda benim en sevdiğim özelliklerden biri sürekli enerji akışını gösteren grafik. Burada gaza bastığımda kırmızıya döndüğünü, ayağımı gazdan çektiğimde yeşile döndüğünü bana göstererek nasıl ekonomik kullanacağımı anlatıyor. Onun dışında navigasyon var. Artı müzik sistemi, her şey burada çok rahat gösteriliyor. Yine orta konsolun altına doğru baktığımızda burada vitesin olmadığını görüyoruz. Sadece tuşlar var. Bu tuşlar sayesinde otomobil vitese geçip hareket ediyor. Onun aşağısında bir ünite var. Bu ünitede müzik sisteminin sesini açıp kapatabiliyoruz. El frenimiz var ve burada sürüş modları var. Sürüş modlarında mesela eğer yukarı itersek tek pedal uygulamasına geçiyor. Bu da mesela yokuş aşağı giderken kendi kendine ayağınızı gazdan çektiğinizde kendi kendine fren yapabiliyor. Bu da size rejenerasyon olarak elektrik üretmenizi sağlıyor. Böylece menzilinizi arttırabiliyorsunuz. Bu E modda hani normal moda geldiğinizde ise o tek pedal uygulaması bitiyor ama yine size ekonomi sağlayan bir unsur var. E-pedalda iki mod var. Biri çok daha böyle hani ayağınızı gazdan çeker çekmez neredeyse fren yapıyor. Biri daha böyle akarken frenleme yapıyor. Normalde ise tek pedal uygulaması bitiyor. Evet, bu tek pedala biraz alışmamız gerekiyor. Onun dışında müzik sisteminden bahsetmek istiyorum. JBL'in Premium serisi bir ünite kullanılmış müzik sistemi olarak. Oldukça güzel akustiği var. Buradan farklı seçeneklere ulaşıp otomobili bir konser salonuna dönüştürebiliyorsunuz. Bu otomobile bir maestro dokundu. Andrea Bocelli ile birlikte geliştirildi bu sistem. O yüzden de sistemde JBL ve Andrea Bocelli imzası var. O yüzden de gerçekten müzik dinlemek keyif haline geliyor. Bir de motor sesinin olmayışı sadece müziğe odaklanmanızı sağlıyor. O konuda çok başarılı. Motor kaputunu açarken bir şey dikkatimi çekti. Çift piston kullanılmış. Daha önce Fiat otomobillerinde bunu lüks modellerde görürdük. 500'de kullanılması ilginç olmuş. Kaput kendi kendine açılıyor. Tabii ki bizim bildiğimiz, anladığımız bir motor teknolojisi olmadığı için sadece bakmakla yetindik. Turuncu kabloların bol kullanıldığı bir elektrikli motor var kaputun altında. Motor 118 beygir gücünde, 220 Nm torku var. Sınırlandırılmış bir hız var bu otomobilde. 150 km ile tutuluyor otomobil. Çünkü yine zaten şehir otomobili, artı bu araçla otoyola çıktığınızda, hız yaptığınızda menzil çok çabuk düşüyor. Çünkü daha çok elektrikli otomobil oluşunun en büyük özelliği şehir içinde kullanılacak olmasıydı. Otomobilin sıfırdan 100'ü ise 9 saniye. Yani çok kısa bir mesafe değil, çok da uzun da değil. Ama şu var, gaz tepkileri çok ilginç. Mesela diğer elektrikli otomobillerde yaşadığınız o yolda fırlama hissini bunda da görebiliyorsunuz. Diğer elektrikli otomobillerde olduğu gibi sağ ayağınızı biraz terbiye etmeniz gerekiyor. Bu otomobilde 42 kWh piller kullanılmış. Bu piller sizi 320 km menzile taşıyor. Benim aldığım araç 210 km menzil gösteriyordu. Ben 210 kilometreyi çoktan geçtim. Hatta şu an bir 80-90 km daha menzil gösteriyor. Yani siz bu dediğim gibi eğer sağ ayağınızı iyi kullanırsanız 320 kilometreyi çok rahat bu otomobilde yapabilirsiniz. Evet, bugün sanki TBT günü gibi oldu. Biraz geçmişe gittik. Tekrar günümüze geldik. Güzel bir otomobil. Ben böyle ikonik otomobillere her zaman saygı duyarım. Fiat 500'de saygı duyduğum otomobillerden biri. Umarım daha sonraki böyle yine elektrikli ikonik otomobillerle karşılaşırız. Evet, daha sonraki testlerde görüşmek üzere diyorum.